Yeniden merhaba. Bu seferki video bir etkinlik videosu ve çok güzel bir etkinlik videosu. İsmi Ben ve Yazarlar. Bu etkinliği başlatan Elif Beğenmiş'e de çok teşekkür ederim. Hem sorular çok güzel hem de cevapları çok güzeldi. Eğer izlemediyseniz o videoyu aşağıya linkini bırakırım. Oradan izlersiniz. Bu videoya, yani daha doğrusu bu etkinliğe beni davet eden Uğur Karabürk'e de çok teşekkür ederim. Kendisiyle bu etkinlik sayesiyle tanıştım ve videolarına şöyle bir göz attığımda da gayet güzel içerikler hazırladığını gördüm. Sizler de aşağıdaki linke tıklayarak onun kanalını ziyaret edebilirsiniz. Gerçekten güzel videoları var. Tekrardan teşekkür ederim kendisine. Sorular da çok güzel. Tam 13 tane sorumuz var. Şöyle kitaplığımın karşısına geçtim. Okuduğum kitapların yazarlarına şöyle bir göz attım ve sorularımı da öyle cevaplamış oldum. Umarım sizler de bu videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup ve bu videoyu da beğenirseniz beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi sorularımıza geçmek istiyorum. Dediğim gibi 13 tane soru var ve hepsi de birbirinden güzel. Ben sorularımı ve cevaplarımı bu şekilde not aldım. Şimdi sırasıyla sorularımıza başlayalım. Her yazdığı eseri hiç düşünmeden alıp okurum dediğin yazar. Eğer benim videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Livaneli'yi çok seviyorum. Bu soruya da ilk cevap olarak Livaneli'yi vermek istiyorum ve bir ismim daha var. Livaneli'nin ilk önce Serenat adlı kitabını okumuştum yıllar yıllar önceydi. Sonrasında Mutluluk adlı kitabını okumuştum ama bu kadar bağlanmamıştım yazara. Daha sonra Son Ada adlı kitabını gördüm. Son Ada'yı okuduktan sonra artık hiçbir kitabını irdelemeden almaya başlamıştım. Sonra dedim ki ben artık bu kitapları bir sırasıyla okuyayım. Bulamadığım kitaplar da var, satışta olmayan kitaplar da var ama yapacak bir şey yok. Kendime göre bir sıra belirledim ve o sıraya göre de şu anda kitaplarını bitirmeye çalışıyorum. Bu zamana kadar Livaneli'nin tüm kitaplarını severek okudum. Bu soruya ikinci cevabım ise Stefan Zweig olacak. Eğer yine dediğim gibi videolarımı izliyorsanız bu ismi de çok çok duymuşsunuzdur. Ben de neredeyse her okur gibi Satranç adlı kitabıyla tanıştım Stefan Zweig'la ve çok beğenmiştim. Böyle küçük bir kitabı vardı bende. Cep kitap dediğimiz modellerden. O kitabı okuduktan sonra başka kitaplarını da almaya başladım. Önceden konularına bakıyordum ama artık yani o ismi gördükten sonra Zweig mı? Tamam, kesinlikle alıyorum oldu. Ve bütün kitaplarını büyük ihtimalle yavaş yavaş da olsa okumayı planlıyorum. Yine sayısını hatırlamıyorum ama 10-13 arasında evimde kitaplığımda kitapları bulunuyordu ya da o kadar kitabını okudum. Şu an tam sayısını hatırlamıyorum ama Zweig'ı okumayı gerçekten çok seviyorum. Zülfü Livaneli ve Stefan Zweig'ın kitapları benim tereddüt etmeden okuyacağım kitaplar kesinlikle. İkinci sorumuza geçelim. Beni hayal kırıklığına uğratan yazar ya da yazarlar.
Beni hayal kırıklığına uğratan aslında çok yazar yok. Yani şöyle bir düşündüm, böyle bir yazar yokmuş gibi geldi. Ama sonrasında aklıma Deli Kadın Hikayeleri geldi. Mine Söğüt. Normalde bu yazarı sevenler var. Evet, ben daha önce hiçbir kitabını okumamıştım. Ve Deli Kadın Hikayeleriyle başlangıç yapmak istedim. Fakat Deli Kadın Hikayelerini araştırdığımda gerçekten beğenildiğini görmüştüm. Ama öyle olmadı. Yani ben hiç beğenemedim. Sanırım Gergedan adlı bir kitabı var. Onu gerçekten beğenmişler. Bana kızacak olan okurlar vardı. Çünkü bunu daha önce de anlatmıştım Deli Kadın Hikayelerini okuduğumda. Çok sevemedim demiştim. Yani hiçbir şey anlamamıştım kitaptan. Ama Gergedan adlı kitabını söylemişlerdi. Hani yanlış kitaptan başlamışsındır belki de. Gergedan'ı bir oku bence, Mine Söğüt'ü direkt böyle ön yargılı tanıma diye. Kesinlikle bir ön yargı oluşturmadım zaten. Yani şans vereceğim bir yazardı yine kendisi. Ama şu sıralar değil, buna eminim. Ama Gergedan adlı kitabını okumak istiyorum gerçekten de. O yüzden bu soruya cevabım Mine Söğüt olabilir. Bunun dışında genellikle zaten okuduğum kitapları, okuduğum yazarları sevdiğim için bir sorun yaşamadım yazarlarla. Buna sadece Mine Söğüt diyebilirim bu sorunun cevabı için. Üçüncü sorumuz ise en son tanışıp çok sevdiğin yazar. Bu soruya da iki isim vermek istiyorum. Bunlardan biri Molière. Molière'i gerçekten çok sevdim. Son okuduğum kitaplardan biriydi Cimri. Cimri'yi okuduktan sonra dedim ben bu yazarı okumaya devam edeyim. Biliyorsunuz ben tiyatro metinlerini okumayı çok seviyorum ve Cimri de bir tiyatro metni şeklinde yazılan bir kitap. Molière'in kurguladığı karakterler, olaylar gerçekten çok güzeldi. Hem beni güldüren hem de düşündüren bir özelliği var bu yazarın. O yüzden Molière'e gerçekten hayran kaldım ve tekrardan okuyacağıma emin olduğum bir yazar. En son tanıştığım yazarlardan biri olduğu için Molière'i söylemek istedim. Diğeri ise Hasan Ali Toptaş. Hasan Ali Toptaş aslında benim Gölgesizler adlı kitabıyla başlamak istediğim bir yazar. Gidişat biraz farklı olduğu için beni Kör Kuyularda adlı kitabıyla başladım. Aslında şu dönemde okumamam gereken bir kitapmış gibi geldi birkaç yorum nedeniyle. Şu anda bir gebelik sürecinde olduğum için ve kitap da çok karamsar ve sarsıcı olduğu için okumamam gerektiğini söylediler. Ama ben yine de bir şey olmaz diyerek okudum. Evet, karamsar bir kitaptı. Gerçekten de insanın içini karartan bir kitaptı ama kitabı öyle bir bırakıyorsunuz ki kendinize. Hasan Ali Toptaş'ın dili mükemmel. Efsane sade bir dil. Gerçekten çok güzel bir dili vardı. Gölgesizler adlı kitabını da kısa süre içerisinde okumak istiyorum. Sonraki soru.
Dördüncü sorumuz tasvirleriyle beni etkileyen yazar. Son okuduğum kitap olduğu için o kitabın yazarından bahsetmek istiyorum. Yaşar Kemal. Betimlemeleri, kitabı anlatışı çok güzel gerçekten. Size belki de hayatınızda bilmediğiniz, duymadığınız bir şeyi anlatıyor ama sanki daha önce görmüşsünüz ya da o an görmüşsünüz gibi hissediyorsunuz. Betimlemeleri gerçekten çok güzel. Bu soruya başka bir yazar ismi de söylemek istemedim açıkçası. Son zamanlarda etkilendiğim yazarlardan biri. İlk olarak Sarı Sıcak adlı kitabını okumuştum. Sonrasında ise İnce Mehmet'e başladım. İlk kitabını bitirdim. 4 kitaptan oluşan güzel bir seri. Eğer okumadıysanız kesinlikle tavsiye edeceğim bir seri İnce Mehmet. Sonraki sorumuz eserlerin sürekli gözümün önünde olmasını istediğim yazar. Yine ilk soruda bahsettiğim gibi Stefan Zweig'ın bütün kitaplarını alıp okumak istiyorum. Ve kitaplığımın en güzel köşesine de onun kitaplarını koyuyorum. Gerçekten onun kitaplarını böyle gördüğümde farklı bir duygu hissediyorum. Bütün karakterleri farklı, yazdığı şeyler, kurgular hepsi birbirinden farklı olduğu için de bende farklı bir etki yaratan bir yazar. Kesinlikle bu sorunun cevabı Zweig olurdu. Onun kitaplarını her zaman kitaplığımın en güzel köşesinde görmek isterim. Altıncı soru ilk okuduğum ve bana okumayı sevdiren yazar. Ben okumaya aslında biraz geç başladım diyebilirim. Yani bu alışkanlığı kazanma dönemim biraz geç başladı diyebilirim. Evet, öncesinde ortaokul yıllarında, lise yıllarında kitap okuyordum. Ama bu ayda bir, ayda iki, yani düzenli bir hali yoktu. Sadece o an ne çıkmışsa, popüler kitap neyse ya da birinden ne duyduysam bir seçim yapmıyordum açıkçası. Ya böyle karman çorman bir şekilde kitap okuyordum. O yüzden de bir alışkanlık kazanmamıştım. Kitap okuma dönemim kesinlikle bu zamanlarda başlamadı. Yani benim için o dönem aslında yokmuş gibi bir şey. Özellikle benim üniversiteyi kazandığım zamanlarda başladı. Evet, aslında kitap okumayı seviyorum ama büyük bir alışkanlığım da olmadığı için ve seçim yapmayı da bilmediğim için bu biraz böyle üniversite yıllarına kaydı. İlk zamanlar üniversitede halk kütüphanesine gidiyordum. Ve orada böyle kitapları keşfetmek çok daha güzeldi. Yani bir kitap siparişi vermektense oraya gidip oradaki görevliyle sohbet edip onun tavsiyesini alıp orada yani kitapların arasında elimi dolaştırmak, bilmiyorum, çok daha güzel geliyordu. Ya da üniversitenin kütüphanesine gidiyordum. Oradan istediğim kitapları alıyordum. Halk kütüphanesine gittiğimde merkeze inmek zorunda kalıyordum ve 2 hafta içerisinde bu kitapları teslim etmek zorundaydı. Ki genelde zaten 2 haftadan önce okuyordum bu kitapları. Oradaki görevliyle de çok güzel bir bağım olmuştu. Ve artık o kadar çok kitap alıyordum ki yani kitap alıyordum, 3 gün sonra geri getiriyordum. Kitap alıyordum, 5 gün sonra geri getiriyordum. Artık görevliyle de böyle bayağı bir içli dışlı olmuştu. Bana küçük bir jest yapmıştı ve 2 haftada zaten getiriyorsun kitapları. İstediğin kadar kitap al, yani 2, 3, 4 ne kadar istersen hepsini toplu bir şekilde gününü geciktirmeden getirirsin demişti. Bu benim çok işime gelmişti gerçekten de. Sürekli gitmek zorunda kalmıyordum ve birden elime 3-4 tane kitap alıyordum.
Nedense böyle kitap satın almaktansa herhalde o ortamı sevdiğim için gidip kütüphaneden kitap almak çok daha hoşuma gidiyordu. O yüzden kitaplığımda da okuduğum kitaplar olmadığı için kitaplığım biraz eksik kalıyor. Ama onları da en kısa zamanda temin etmek istiyorum gerçekten de. O kitaplar da yine benim kitaplığımda olsun istiyorum. Gelelim sorunun cevabına. Bu sorunun ilk cevabı Ahmet Ümit. O dönemlerde Babı Esrar'ı tanıdım ve Babı Esrar'ı tanıdıktan sonra bu yazarı ve yazım tarzını çok sevdim ve polisiye benim çok hoşuma giden bir tür oldu. O dönemde de bol bol polisiye okuyordum, fantastik kitaplar okuyordum. Ve Aşk Köpekliktir, Sis ve benzeri böyle kitaplar okudum. 5-6 kitabını okumuşumdur o dönemde Ahmet Ümit'in. Ve bana okuma alışkanlığı kazandıran yazar oldu. Sonrasında eşimin tavsiyesiyle o zamanlardan tanışıyoruz biz. George Martin'i biliyorsunuzdur, Game of Thrones'un yazarı. İlk kitabını verdi, Taht Oyunları oku dedi. Ben kitabı görünce şok oldum. 800-900 sayfalık bir kitap. Açıkçası böyle daha yeni alışıyorum kitap okumaya ve ben bu kitaptan korktum. Yani böyle bir geriledim aslında. Kitaba başlamak bile beni korkutuyordu. Sonrasında kitaba başladım ama kitap böyle herhalde çok beni sarmadı. Böyle bir sürü yabancı isimler var. Birden bir sürü olaylar falan oluyor. Pek hoşuma gitmedi. Ya 18. sayfasında bıraktığımı hatırlıyorum. O yüzden de bir kenara kaldırımı koydum. Bir ay sonra okuyacak kitap arıyorum. O dönemde de sınavlarım geçmişti. Sanırım vizelerimdi ya da finallerimdi, hatırlamıyorum. Sonrasında kitaba tekrardan başlayayım dedim. Elimde başka kitap yok. Ve kitabı çok sevdim. Ya kitabı doğru zamanda okumak gerçekten çok önemli. Kitap akıp gidiyor. 800 sayfa ama o kadar güzel bir şekilde ilerliyor ki. Bir de böyle fantastik kitapları dediğim gibi çok çok severim. Çok hoşuma gitti. Sonrasında da tabii ki bütün serisini okudum. Son kitaplarını bekliyordum bir an önce yazsa da okusam diye. Dizisinin de müptelasıydım. Eşim de aynı şekilde. Çok seviyorduk o diziyi. Ve bu şekilde benim okuma alışkanlığım başlamış oldu bu iki yazar sayesinde. Yarattığı karakterlerle beni etkileyen yazar. Bu soruya tek bir yazar ismi söylemek istiyorum. O da Dostoyevski. Çok kitabını okumadım. Sanırım 4 tane kitabını okudum. Ama karakterlerine hayran kaldım. Zaten sadece Suç ve Ceza'yı okusanız bile ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ben klasik kitaplardan çok korkan bir insandım. Bu da benim seçimlerimin yanlışlığından ve yayın evini yanlış seçmemden kaynaklı. Yayın evi bir türlü toparlayamadığı için cümleleri ben de klasik kitaplardan hiçbir şey anlamıyordum. Ve bu yüzden de klasik kitapları bayağı bir öteledim. O yüzden de klasik kitaplara başlamam da bayağı bir geç oldu. Belki de zamanı oldu, belki de güzel oldu. Hiçbir şey için yine de pişman değilim. Şimdi okumam da güzel aslında. Daha böyle verimli bir şekilde okuyorum, daha özümseyerek okuyorum. Belki de daha öncesinde okusam bu kadar güzel bir şekilde anlayamayacaktım kitapları. Suç ve Ceza'nın karakterini duymuşsunuzdur, Raskolnikov.
Çok güzel bir karakter. Diğer karakterler de çok güzel. Böyle bahsederken hep şunu söylerim. Dolu dolu karakter. Gerçekten karakterlerin altı dolu dolu. Öylesine yazılmış bir karakteri yok Dostoyevski'nin. En son da Amcanın Düşün'ü okumuştum. Amcanın Düşün'deki karakterler de çok güzeldi. O kitabı da kesinlikle tavsiye ederim eğer okumadıysanız. Yani bu soruya cevabım kesinlikle Dostoyevski. Dostoyevski dururken yanına da başka bir yazar koymak istemedim açıkçası. 8. sorumuza gelelim. Umarım sizi sıkmıyorumdur anlattıklarımla. Yani seveceğinizi düşünüyorum. Biraz da böyle sohbet eşliğinde ilerlesin istiyorum bu soru cevap videosu. Keşke vefat etmemiş olup üretmeye devam etseydi dediğim ve bu nedenle eserlerini okuyup tüketmeye korktuğum yazar. Yaşar Kemal demek istiyorum. Evet, iki kitabını okudum ama böyle diğer kitaplarına baktığımda sanki böyle biterse üzülecekmişim gibi. Bir sürü kitabı var Allah'tan. Uzun bir süre boyunca okuyabileceğim bir yazar ama böyle nedense bu soruyu düşündüğümde aklıma Yaşar Kemal geldi. Belki de son zamanlarda kitaplarını okuduğum içindir, bilmiyorum. Ama bu soruya cevabım Yaşar Kemal olacak. 9. soru, Türk Edebiyatı'ndan en çok sevdiğin yazar? Bu soruya Peyami Safa demek istiyorum ilk olarak. Peyami Safa benim lise yıllarında da okuduğum ve şu anda da okumayı sevdiğim bir yazar. Peyami Safa'nın dili gerçekten çok güzel. En son 9. Harbiye Koğuşu'nu okumuştum. Sözde Kızlar, Fatih Harbiye. Bunlar gerçekten çok güzel kitaplar. Anlattığı konular da gerçekten çok güzel. Her dönemde okunabilecek bir yazar olduğunu düşünüyorum. Dili, kalemi gerçekten çok güzel. Diğer isim ise Hüseyin Rahmi Gürpınar. Evet. Türk Edebiyatı Klasikleri serisini biliyorsunuzdur Türkiye İş Bankası'nın. Ben 13. kitabındayım şu anda ama ilk 13'te 4 tane kitabı vardı. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın kalemini çok sevdim. Böyle biliyorsunuz tiyatro metni diyorum ya hep, çok seviyorum. Bu yazarın kitabının başlangıçları da genellikle böyle tiyatro metni gibi başlıyor. Yani diyaloglarla başlıyor. Sonrasında yine kitabın aralarında diyaloglar devam ediyor. Bu böyle beni daha çok kitaba ısındırıyor aslında. Bunu sevmeyenler de var. Yani kitap okumayı yavaşlattığını söyleyen okurlar da var ama bu benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden de bu sorunun diğer cevabı Hüseyin Rahmi Gürpınar. Diğer soru, adını çok duyduğum ama ön yargılı davranıp tanışmayı ertelediğim yazar. Şu zamanlarda değil, çok daha öncesinden Agatha Christie'nin kitaplarını okumak bana çok hoş gelmiyordu. Hep böyle cinayet romanları yazıyor biliyorsunuz. Ben de böyle o tarz şeylerden çok hoşlanmıyordum. Ama böyle polisiye okumaya başladıktan sonra Agatha Christie daha böyle hoşuma gitmeye başladı. Ben Agatha Christie'nin kitaplarını böyle karamsar, böyle cinayet falan deyince Çok bakmak istemiyordum açıkçası. Yani ön yargılı değil. Tabii ki güzel yazıyordur ama sanki bana hitap etmeyecekmiş gibi geliyordu. O yüzden de bir süre duyup duyup kitaplarını acaba alsam deyip sonra tekrardan almaktan vazgeçtiğim bir yazar kendisi. Ama şu anda tabii ki okumayı çok seviyorum. En son okuduğum kitap da 10 Küçük Zenci'ydi. Bir dönem çok okuduğum ama artık okumadığım yazar. Bu soruya Ahmet Ümit diyebilirim. Bir dönem dediğim gibi çok okumuştum. Şu anda da okuyorum aslında. En son okuduğum kitap Kırlangıç Çığlığı'ydı. Ama şu anda da bir kitabı var. Aşkımız Eski Bir Roman. Ama nedense polisiye okumadığım için sanırım şu sıralar biraz daha klasiklere kaydı gönlüm. O yüzden polisiyeden bir tık daha uzak duruyorum nedense. Herhalde şu sıralar çok okumak istemiyorum. Ama tabii ki okurum Ahmet Ümit'i çünkü gerçekten seviyorum. Son iki sorumuz bu arada. Keşke roman yazsaydı da okusaydık dediğim şair. Buna biraz kaçamak cevap vereceğim. Çünkü okuduğum şairlerin romanları var. O yüzden başka da bulamadım. Eğer roman olmasaydı bu sorunun cevabını Cemal Süreya derdim. Ama onun da romanları var. O yüzden de bu sorudan hemen kaçıyorum. Hayata bakışı, hayat felsefesi ve karşılaştıkları zorluklara başarı ile mücadele etmesiyle örnek olan yazar. Son sorumuz da çok güzel. Geçen ay Harry Potter'ın serisine başladım. Onun yazarından bahsetmek istiyorum. Joanne Kathleen Rowling. Gerçekten böyle beni etkileyen bir hayatı var. O yüzden hem de kadın bir yazar olduğu için bu son cevabı olarak vermek istiyorum bu yazarı. Beni gerçekten hayatı etkiledi. Şu anlamda etkiledi. Hayatından böyle ufaktan bahsetmek istiyorum. Rowling Fransız dili ve edebiyatı okumuş ve sonrasında sekreterlik yapıyor. İki dili var ama sekreterliği istemiyor. Yani istediği meslek bu değil. Aralarda da hikaye denemeleri, roman denemeleri yazıyor. Sonrasında bu işinden ayrılıyor. Ve bu dönemlerde mi bilmiyorum ama kendisinin dediği bir şeyi söylemek istiyorum. Aile içi taciz ve tecavüze uğruyor. Bu beni çok etkiledi. Sonrasında bu işten ayrıldıktan sonra kardeşinin yanında kalıyor. 92 yılında bir evlilik yapıyor ve bu evlilikten de bir kızı oluyor. Sonrasında 95 yılında da boşanıyor. Ve o dönemde kızına bakarken bir yandan kızını sallayıp bir yandan Harry Potter adlı seriyi yazmaya başlıyor. Beni çok duygulandırdı. Yani bir yandan çocuğuna bakarken bir yandan böyle bu kadar güzel bir yapıt ortaya çıkarmış. Yani boşanmış, kendi ayakları üzerinde duran ve çocuğuna tek başına bakan biri. Ve böyle hayal gücünü kullanarak bir kitap yazıyor. Özellikle kafelere gidip kafe ortamında, yani bir kalabalık ortamda sanırım daha çok ilham geldiği için kitap yazmayı daha çok seviyor. Bir yandan çocuğunu sallayıp bir yandan böyle bir kitap yazmış. Yani gerçekten alkışlanacak bir kadın.
Sonrasında 2001 yılında bir evlilik daha gerçekleştiriyor. Bu Harry Potter ortaya çıktığı zaman, yani yayınlanacağı zaman yayın evinin sahibi diyor ki senin ismini J.K. Rowling olarak geçirelim. Çünkü kadın ismini görürse erkek okurlar büyük ihtimalle bu kitabı okumaz. O yüzden bu şekilde yazalım ki ben de gerçekten bunu araştırmadan önce bu yazarın erkek olduğunu düşünüyordum. Nedense böyle bir izlenim oldu. Bu durum beni çok üzdü. Yani sırf kadın bir yazar diye erkek okurların o dönemde okumak istememesi çok saçma geldi. Ama yapacak bir şey yok. Tabii ki o da yayın evinin sözüne uyarak bu şekilde ismini geçirmiş kitaplarında. Eminim daha çok yoksulluk çekmiş, daha zor şeyler atlatmış yazarlarımız da vardır. Ama son zamanlarda okuduğum kitaplardan biri olmak için ve kadın bir yazar olduğu için de bu yazardan bahsetmek istedim. Umarım soruları da cevapları da sevmişsinizdir. Biraz fazla konuşmuş olabilirim ama sohbet eşliğinde gerçekleştirmek istedim bu videoyu. Sorularımız bitti. 13 tane çok güzel hazırlanmış sorularımız vardı ve ben de bu soruları cevaplamaktan oldukça memnun kaldım. Sorular gerçekten çok güzeldi. Elif Beğenmiş'e tekrardan teşekkür ederim ve beni davet ettiği için Uğur Karabürk'e de gerçekten teşekkür ederim. Kendisiyle de bu vesileyle tanışmış olduk. Ayrıca bu videoya beni bir kişi daha davet etmişti. Sevgili Büşra Atıcı. Onun da davetini geri çevirmek istemiyorum. O yüzden de onun da ismini geçirmek istedim. Bu iki güzel insana da teşekkür ederim. Ben de Ayşen Demirci'yi bu etkinliğe davet etmek istiyorum. Onun da cevaplarını çok merak ediyorum. Videoyu da burada sonlandıralım. Umarım beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.